Otomobil dünyasında herkes elektrikli araçların peşinde ve Toyota tüm sektörü sarsan bir çıkış yaptı. Evet, 2025'in yeni hibrit motoru. Bu bilgi dışarıdan basit görünebilir ancak içindeki sır o kadar büyük ki Tesla ve BYD gibi büyük şirketler bile gerginlik yaşıyor. Toyota'nın bu yeni motoru sadece benzin ve batarya oyunu değil, aynı zamanda elektrikli araçların en büyük zaafı olan uzun şarj süresi ve düşük menzile doğrudan değinen bir teknolojiye sahip. Şimdi soru şu: Toyota önümüzdeki yıllarda elektrikli araç devrimini altüst edecek böyle bir silah yarattı mı? Eğer bu doğruysa bir sonraki aracınız sadece elektrikli değil, aynı zamanda bu hibrit güçle de çalışabilir. Arkadaşlar, bu videonun ilerleyen kısımlarında size otomobil dünyasının genel görünümünü değiştirebilecek tüm bu sırları anlatacağız. Ve inanın bana duyacağınız bilgiler sizi yerinizden kaldırmayacak. Sonuçta Toyota tüm otomobil pazarında konuşulan hangi teknolojiyi kullandı ve bu Elon Musk'ı gerginleştirebilir mi? Evet, videoya geçmeden önce kanala abone olun ki bu tür videoları ilk siz izleyin. Toyota'nın hamlesi. Neden elektrikli araçlar yerine hibrit? Tüm dünyanın elektrikli araçlara, yani elektrikli araçlara yöneldiği şirketlerin elektrikli araç araştırmalarına ve fabrikalarına milyarlarca dolar yatırım yaptığı bir dönemi hayal edin. O dönemde Toyota farklı bir hamle yaptı. Tesla, BYD, Hyundai ve diğer markalar elektrikli araçları gelecek olarak görürken Toyota hibrit teknolojisindeki hakimiyetini güçlü bir şekilde korudu. Şimdi akla şu soru geliyor: Toyota bunu neden yaptı? Bu bir zorunluluk muydu yoksa vizyoner bir düşünce miydi? Aslında Toyota her zaman diğer şirketlerden biraz farklı bir yol izledi. Herkes tamamen elektrikli araç yarışında yarışırken Toyota elektrikli araçların en büyük sorununun şarj ve altyapı olduğunu gördü. Siz de bir elektrikli araç kullanmadan önce insanların en çok akü biterse nerede şarj edecekler diye düşündüğünü hissetmiş olmalısınız. Otoyolda uzun bir mesafe kat etmeniz gerekiyorsa şarj istasyonunun yarattığı gerginlik her zaman oradadır. Toyota bu açığı fark etti ve hibriti akıllı bir çözüm haline getirdi. Toyota her zaman hibrit teknolojisine inanmıştır ve bunun en büyük kanıtı Prius'tur. Prius hibrit benzin ve batarya kombinasyonunun uzun süre dayanabileceğini gösterdiği için dünyada çığır açan bir araç olarak adlandırıldı. Şimdi 2025'in yeni hibrit motoru bu düşüncenin bir sonraki aşaması. Toyota, dünyanın tek seferde elektrikli araçlara geçemeyeceğine inanıyor. Her ülkenin şarj kapasitesi, güç üretimi ve insanların alışkanlıkları farklıdır. Hindistan gibi şarj istasyonlarının az olduğu ve elektrik kesintilerinin sık yaşandığı ülkelerde hibrit daha pratik bir seçenek. Bu nedenle Toyota benzinden elektriğe geçişi kolaylaştıran bir köprü olan hibriti bir arayol olarak seçti. Diğer şirketler ise elektrikli araçlara takılıp kalmış durumda. Yani tüm umutları ve yatırımları yalnızca elektriğe bağlı. Tesla'nın tüm kimliği elektrikli araçlara dayanıyor.
Batarya teknolojisinde veya şarj ağında büyük bir aksama yaşanırsa Tesla'nın başka bir planı yok. Öte yandan Toyota'nın hibrit motoru onlara esneklik sağlıyor. Elektrikli araçlar yarın tamamen başarılı olursa Toyota hibritten elektrikli araçlara kolayca geçiş yapabilir. Elektrikli araçlar beklendiği kadar hızlı popülerlik kazanmazsa hibrit teknolojisi Toyota'yı daha güçlü tutacaktır. Aslında Toyota'nın bu hamlesi satranç gibidir. Elektrikli araç şirketleri geleceğe dair hayaller kurarken Toyota gerçekliğe odaklanıyor. İnsanlar araba alırken sadece teknolojiye değil aynı zamanda rahatlığa, güvenilirliğe ve maliyete de bakıyorlar. Hibrit teknoloji insanlara akü bitse bile benzinli motorun varlığının güvencesini veriyor. Bu gönül rahatlığı müşteriyi cezbediyor. Diğer şirketler aynı yolda ilerlerken Toyota kendi yolunu çizdi ve bugün yeni hibrit motor 2025'te piyasaya sürülmek üzereyken bu soru herkesin aklında yankılanıyor. Toyota'nın bu hamlesi elektrikli araç dünyasını sarsacak mı? Yoksa elektrikli araç devleri de onu geride mi bırakacak? Cevap ne olursa olsun Toyota'nın hibrit kartının otomotiv endüstrisini sarsacağı kesin. Yeni hibrit motorun sırrı. Hibrit motorlardan bahsettiğimizde çoğu zaman insanların aklına gelen tek şey hem benzin hem de batarya kullanılmasıdır. Ancak Toyota'nın 2025 model yeni hibrit motoru bundan ibaret değil. İçinde onu diğerlerinden farklı kılan gizli bir sır var. Bu sır onu elektrikli araçlar ile geleneksel benzinli motorlar arasında en büyük oyun değiştirici yapan şey. Peki şimdi soru şu, içindeki yenilikler neler? Her şeyden önce Toyota bu motorda hem benzinli hem de elektrikli güç kaynaklarını mükemmel bir şekilde dengelemiş. Daha önceki hibrit otomobillerde akü yalnızca hafif sürüşlerde kullanılıyordu ve geri kalan işi benzinli motor yapıyordu. Ancak 2025'in yeni motoru ne benzine çok fazla para harcamanıza ne de sık sık şarj etme derdine girmenize gerek kalmayacak şekilde tasarlandı. Yani aracınız ne zaman aküden ne zaman benzinden güç alması gerektiğini kendisi anlayacak. Şimdi yakıt tüketiminden bahsedelim. Hibrit araç almanın en büyük nedeni benzin tüketimini azaltmak ve tasarruf etmektir. Toyota yeni hibrit motorun önceki modellere göre %20-25 daha verimli olduğunu iddia ediyor. Bu günlük sürüş yapıyorsanız akünün işin çoğunu yapacağı ve benzinli motorun yalnızca destek sağlayacağı anlamına gelir. Bu sayede hem tasarruf edecek hem de eskisinden daha iyi bir yakıt verimliliği elde edeceksiniz. Ancak Toyota yalnızca yakıt verimliliğine odaklanmakla kalmamış, aynı zamanda performansa ve kullanım ömrüne de öncelik vermiştir. Genellikle insanlar hibrit veya elektrikli otomobillerin güç açısından biraz zayıf olduğunu düşünür ancak Toyota'nın bu motoru bu düşünceyi yıkacak. Batarya torku ve benzinli motor devrinin öyle bir birleşimi var ki araç hem sorunsuz çalışıyor hem de güçlü hissettiriyor. Bir diğer büyük sır ise kullanım ömrü. Elektrikli araç akülerinin en büyük sorunu birkaç yıl sonra kapasitelerinin azalmaya başlaması ve yenileme maliyetlerinin çok yüksek olmasıdır. Ancak hibrit bir motorda benzinli motorda çalıştığı için aküde bu kadar fazla basınç olmaz.
Toyota yeni hibrit sisteminde akü ömrünü o kadar dengeli bir şekilde ayarlamış ki herhangi bir büyük sorun yaşamadan 8-10 yıl boyunca rahatlıkla çalışabiliyor. Aküye binen yük daha az olduğundan bakım maliyeti de bir elektrikli araca göre çok daha düşük olacaktır. Bu nedenle bu motor uzun süre güvenilir kalabilir. Sürüş deneyiminden bahsedecek olursak, Toyota akıllı algılama teknolojisini bu motora entegre etmiş. Bu aracınızın şehir içi trafiğinde aküyü otoyolda ise benzinli motoru kullanıp kullanmayacağına kendi kendine karar vereceği anlamına gelir. Üstelik tüm bunlar o kadar akıcı bir şekilde gerçekleşir ki sürücü hiçbir sarsıntı hissetmez. Eski hibrit araçlarda aracın akü ve benzin modu arasında geçiş yaparken sarsıntı yaptığına dair sık sık şikayetler olurdu. Ancak Toyota bu teknolojiyi daha da ileri taşıdı. Performansın bir diğer özelliği de ivmelenmesi. Elektrik motorunun torku anında devreye giriyor, bu sayede araç ilk hareketinden itibaren çeviklik hissi veriyor. Aynı zamanda benzinli motor da yüksek hızda ona destek oluyor. Yani hem bir elektrikli aracın anlık hızını hem de benzinli motorun uzun soluklu sürüşünü elde ediyorsunuz. Bu denge her otomobil tutkunu için gerçekleşen bir rüya gibi. Yani Toyota'nın yeni hibrit motoru her ikisinin bir karışımı değil, aynı zamanda eksiksiz bir strateji. Yakıt tüketimi, performans ve kullanım ömrü açısından öyle bir kombinasyona sahip ki müşteri için karlı bir anlaşma. İşte bu yüzden otomotiv uzmanları bu motorun elektrikli araçların hızını yavaşlatabileceğini söylüyor. Çünkü elektrikli araçlar müşteriyi tek bir kaynağa bağımlı hale getirirken hibrit araçlar müşteriye iki kat güç ve güven sağlıyor. Sonuç olarak soru şu: bu yeni hibrit motor önümüzdeki dönemde elektrikli araçları geride bırakacak mı? Yoksa elektrikli araç teknolojisi o kadar hızlı gelişecek ki hibritin parlaklığı kısa sürede sönecek mi? Her neyse, Toyota şimdilik bu yeni sırrıyla sektörde büyük bir heyecan yarattı. Ve müşteri açısından bakıldığında bu motor sadece para tasarrufu sağlamakla kalmayıp aynı zamanda güven ve güç de sağlayan bir seçenek. Elektrikli araçların en büyük zaafı. Günümüzde her yerde elektrikli araçlar, yani elektrikli araçlar hakkında tartışmalar var. Her şirket gelecek bu yarın bu diyor. Peki elektrikli araçların en büyük zayıflıklarının neler olduğunu hiç düşündünüz mü? Evet, bu araçlar temiz enerji seçeneği sunuyor, benzin ve dizele olan bağımlılığı azaltıyor. Ancak gerçek hayatta sıradan bir insan onları kullandığında birçok sorun ortaya çıkıyor. İlk ve en büyük sorun uzun şarj süresi. Düşünün ki benzinli veya dizel bir araçta depoyu sadece 5 dakikada doldurup yola çıkıyorsunuz. Öte yandan bir elektrikli aracın şarjı en az yarım saat, hatta bazen saatler sürüyor. Herkes özellikle uzun mesafeli bir yolculuk yapıyorsanız bu kadar zaman ayıramayabilir. Bu yüzden birçok kişi elektrikli araç satın almadan önce tereddüt eder. İkinci zayıf nokta ise bataryanın sınırlı menzilidir. Şirketler araçlarının tek bir şarjla 400 veya 500 kilometre gidebildiğini söylese de gerçekte bu menzil özellikle trafiğe, hava durumuna ve sürüş tarzına bağlı olarak genellikle daha azdır. Akü hızla tükenmeye başladığında sürücünün zihninde her zaman bir gerginlik olur. Ya araç yolun ortasında bozulursa, işte buna menzil kaygısı denir. Elektrikli araçların en büyük psikolojik korkusu da budur.
Şimdi üçüncü ve en ciddi sorun ise şarj altyapısının eksikliği. Diyelim ki Delhi'den Mumbai'ye gidiyorsunuz, her yerde benzin istasyonları bulacaksınız ancak elektrikli araç şarj istasyonları yok. Birçok yerde yakınlarda şarj istasyonu yok. Köyleri ve küçük kasabaları unutun. Büyük şehirlerde bile şarj istasyonları sıralanıyor ve insanlar saatlerce beklemek zorunda kalıyor. Böyle bir durumda elektrikli araçlar şirketlerin iddia ettiği kadar herkes için uygun değil. Şimdi gelelim Toyota'nın yeni hibrit motoruna. Toyota'nın zekasını gösterdiği nokta burası. Uzun şarj süresi, sınırlı menzil ve altyapı eksikliği gibi 3 sorunun tek bir teknolojiyle, yani hibrit teknolojiyle çözülebileceğini anladılar. Bu motorda batarya şarjı bittiğinde panik yapmanıza gerek yok çünkü benzinli motor her zaman yedek olarak orada olacak. Bu da şarj istasyonu bulma konusunda endişelenmenize gerek olmadığı anlamına geliyor. Doğrudan benzin istasyonuna gidip aracınızı sürebilirsiniz. Bu menzil kaygısını ortadan kaldırır. Aynı zamanda şarj süresine de çözümdür. İsterseniz hibrit aracınızı hem akü modunda hem de benzin modunda kullanabilirsiniz. Yani şarja bağlı kalmazsınız. İstediğiniz zaman benzin alıp yola çıkabilirsiniz. Bu aracınızın şarj edilmeyi bekleyerek yolda kalmayacağı anlamına gelir. Elektrikli araçlar için altyapı hala birçok ülkede düzgün bir şekilde inşa edilmemişken Toyota'nın hibrit teknolojisi bu sorundan etkilenmiyor. Çünkü hibrit araç yakıtını her benzin istasyonundan alabiliyor. Elektrikli araç sahipleri şarj cihazını nerede bulacağını dikkatlice planlamak zorundayken hibrit araç sahipleri konforlu bir yolculuğa çıkabilir. Hibrit motorun en büyük özelliği müşterilere her iki dünyanın da avantajını sunmasıdır. Şarj imkanı olduğunda akü modunda çalıştırın ve tasarruf edin. Şarj konusunda endişeniz varsa benzinle çalışın ve yolculuğunuzu durmadan tamamlayın. Bu esneklik onu elektrikli araçların önüne geçiriyor. Dolayısıyla elektrikli araçların zayıf yönleri her sıradan insanın her gün hissettiğiyle aynı. Şarj süresi, batarya menzili ve şarj ağı. Ancak Toyota hibrit motoruyla bu zayıflıkların üstesinden gelinebileceğini gösterdi. Bu nedenle birçok kişi artık elektrikli araç satın almadan önce hibriti daha pratik buluyor. Teknoloji ve inovasyon. Toyota'nın yeni 2025 hibrit motorundan bahsederken sadece motorun veya bataryanın adını vermek yeterli değil. Asıl mesele onu bu kadar özel kılan arkasındaki teknoloji ve inovasyon. Toyota parasını ve zamanını her zaman araştırma ve buluşlara yatırmıştır. İşte bu yüzden bugün diğer şirketler elektrikli araçların peşinde koşarken Toyota hibrit teknolojisinde yeni seviyelere ulaşıyor. Bunu basit bir dille anlatalım. Öncelikle motorun özelliklerinden bahsedelim. Bu motor geleneksel hibrit motorlardan çok daha gelişmiş. Daha önceki hibrit motorlar aküyü ne zaman benzini ne zaman kullanacaklarına karar vermede genellikle biraz yavaş kalıyordu. Ancak yeni motorda akıllı bir güç dağıtım sistemi bulunuyor. Bu aracınızın trafik sıkışıklığında dururken aküyü mü kullanacağını yoksa otoyolda giderken benzinli motoru mu çalıştıracağını otomatik olarak algılayacağı anlamına geliyor.
Bu değişim o kadar akıcı bir şekilde gerçekleşiyor ki sürücü bunu hissetmiyor bile. Bunun dışında motor düşük devirlerde bile daha fazla güç üretebilecek şekilde tasarlanmış. Bu da aracın hem akıcı hem de güçlü hissettirmesini sağlıyor. Şimdi de akü yönetim sistemi BMS'den BMS'e bahsedelim. Elektrikli araçların en büyük zayıflığı akü performansı ve ömrüdür. Toyota bu zayıflığı fark etti ve yeni hibrit aracına aküyü aşırı şarj ve aşırı deşarjdan koruyan bir BMS sistemi yerleştirdi. Bu sistem akü manifoldunun ömrünü uzatıyor. Bu sistemin bir diğer özelliği de sürüş düzenini öğrenmesi. Yani her gün kısa bir mesafe kat ediyorsanız pil modu daha fazla kullanılacaktır. Uzun bir mesafe kat ediyorsanız pil yedek modunda kalacaktır. Sürüş alışkanlıklarınızı kademeli olarak anlayan ve performansı optimize eden yapay zeka gibi çalışır. Akü yönetiminin bir diğer sırrı da termal kontrolüdür. Akü çok ısınırsa patlama veya hasar görme riski olduğunu duymuşsunuzdur. Toyota aküyü her zaman doğru sıcaklıkta tutan gelişmiş bir soğutma sistemi yerleştirmiştir. Bu akünün güvenliğini sağlamanın yanı sıra aracın yakıt tüketimini ve yol tutuşunu da iyileştirir. Şimdi Toyota'nın araştırma ve patentlerine gelelim. Toyota 20 yılı aşkın süredir hibrit teknolojisi üzerinde çalışıyor. Prius gibi otomobiller onları hibrit araçlarda dünya lideri haline getirdi. Şirket batarya teknolojisi, motor tasarımı ve güç yönetim sistemleri de dahil olmak üzere binlerce patent başvurusunda bulundu. Yeni 2025 hibrit motoru bu patentlerin ve araştırmaların bir sonucu. Toyota kimsenin teknolojisini kopyalayamaması için yalnızca akü ve motor kombinasyonunu iyileştirmek amacıyla yüzlerce patent aldı. Bu nedenle Hyundai, Honda veya BYD hibrit otomobil üretse bile Toyota'nın hibrit performansı her zaman bir adım öndedir. Araştırmanın etkisi sadece motor veya aküyle sınırlı değildir. Toyota aracın tüm sistemi üzerinde çalıştı: şanzıman, motor kontrol ünitesi ve hatta fren sistemi. Örneğin yeni hibrit motor rejeneratif frenlemeyi daha akıllı hale getiriyor. Bu fren yaptığınızda akünün şarj olması anlamına geliyor. Daha önce bu teknoloji biraz sınırlıydı ancak Toyota bunu o kadar geliştirdi ki artık hem benzinli hem de akülü araçlardan daha fazla fayda sağlıyorsunuz. İnovasyonun bir diğer boyutu da müşteri deneyimi. Toyota sadece makinelere değil, aynı zamanda sürücünün yaşayacağı deneyime de odaklandı. Örneğin motor çalışır çalışmaz ses yok denecek kadar az, bu da aracın bir elektrikli araç hissi vermesini sağlıyor. Aynı zamanda benzin moduna geçtiğiniz anda güçlü bir sürüş keyfi sunuyor. Bu denge daha önce hiçbir hibrit araçta bu kadar mükemmel değildi. Tesla ve BYD için zorlu bir dönem. Günümüz otomobil dünyasına baktığımızda iki büyük ismin ön planda olduğunu görüyoruz: Tesla ve BYD. Bir tarafta tüm dünyayı elektrikli araçlara yani EV'lere hayran bırakan Tesla var. Elon Musk'ın şirketi yalnızca ve yalnızca tam elektrikli araçlara odaklanıyor. Diğer tarafta ise Çin'in güçlü bir şirketi olan ve hem hibrit hem de elektrikli araç segmentlerinde yerini sağlamlaştıran BYD var. Şimdi soru şu: Toyota'nın yeni 2025 hibrit motoru bu iki deve ne kadar büyük bir meydan okuma getirecek? Öncelikle Tesla'dan bahsedelim. Tesla'nın tüm iş modeli ve markası elektrikli araçlara dayanıyor. Model S, Model 3 Cybertruck.
Her araç Tesla'nın tamamen elektrikli hayalini yansıtıyor. Tesla her zaman geleceğin sadece elektrikte olduğunu ve hibritin sadece bir geçiş teknolojisi olduğunu söylemiştir. Yani Tesla hibrite güvenmiyor. Ancak bu aynı zamanda en büyük zayıflıkları da olabilir çünkü şarj süresi, batarya menzili ve şarj altyapısı gibi sorunlar bugün bile çözülmüş değil. Böyle bir durumda Toyota'nın hibrit motoru müşterilere Tesla'nın sağlayamadığı esnekliği sağlıyor. Sıradan bir müşteri için gönül rahatlığı çok önemli ve Toyota'nın hibrit motoru da aynı güvenceyi sağlıyor. Akü bitse bile benzinli motor her zaman hazır. Bu Tesla için bir tehlike sinyali olabilir. Şimdi BYD'ye gelelim. BYD genellikle Tesla'nın en büyük rakibi olarak anılır ve bunun nedeni ikili stratejileridir. Tesla yalnızca elektrikli araçlara odaklanırken BYD hem hibrit hem de elektrikli araçlardaki hakimiyetini sürdürüyor. BYD'nin hibrit araçları Çin pazarında iyi satış rakamlarına ulaşıyor çünkü orada da şarj sorunları mevcut. Ayrıca BYD elektrikli araç segmentinde hızla ilerliyor. İşte bu yüzden BYD satışlarda Tesla'yı birçok kez geride bıraktı. Ancak şimdi Toyota'nın pazara girişi de BYD'ye meydan okuyabilir. Çünkü Toyota'nın marka değeri ve güveni onlarca yıldır inşa edilmiş durumda ve BYD de şimdi bunu kazanıyor. Öyleyse soru şu: Toyota bu ikisiyle doğrudan rekabet edecek mi? Cevap evet ve belki de çok farklı bir şekilde. Tesla ile karşılaştırıldığında Toyota hibrit teknolojisinin sağladığı esnekliğe sahip ve BYD ile karşılaştırıldığında ise küresel bir markanın ihtiyaç duyduğu güven ve uluslararası ağa sahip. Toyota hibrit teknolojisinde zaten bir usta ve 2025'in yeni motoru bu ustalığı daha da güçlendirecek. Aslında Toyota güvenli bir oyun oynuyor. Tesla ve BYD'nin tüm hızıyla devam ettiği yarışta Toyota yedek olarak öne çıkıyor. Elektrikli araçlar tamamen başarılı olursa Toyota da elektrikli araçlara yönelebilir. Ancak elektrikli araçlar iddia edildiği kadar hızlı gidemezse Toyota'nın hibrit modeli onları yıllarca zirvede tutabilir. Bu akıllı strateji hem Tesla hem de BYD için baş ağrısına dönüşebilir. Küresel pazar üzerindeki etkisi. Küresel pazardan bahsedecek olursak bugün otomobil endüstrisi büyük bir dönüm noktasında. Her yerde tek bir tartışma var. Elektrikli araçların geleceği mi, hibritlerin yolu mu? Amerika, Avrupa ve Asya üç büyük pazarın da kendine has durumları var ve önümüzdeki yıllarda hangi teknolojinin öne çıkacağına bunlar karar verecek. Öncelikle Amerika'dan bahsedelim. Tesla'nın hakimiyeti Amerika'da açıkça görülüyor. Hükümet ayrıca elektrikli araçları, vergi indirimlerini, sübvansiyonları ve şarj ağlarına büyük yatırımları açıkça destekliyor. Ancak gerçek şu ki Amerika gibi büyük bir ülkede bile şarj altyapısı her yere ulaşmış değil. Uzun yolculuklara çıkan Amerikalı müşteriler menzil ve şarj süresi konusunda hala endişeli. Böyle bir durumda Toyota'nın hibrit motoru onlara daha pratik gelecektir. Çünkü insanlar yollarda her yerde benzin istasyonları olduğunu ancak şarj istasyonlarının hala sınırlı olduğunu biliyor. Bu nedenle Amerika'da elektrikli araçların hızla büyümesine rağmen hibritlere hala yer var. Şimdi Avrupa'ya gelelim. Avrupa Birliği 2035'ten sonra benzinli ve dizel motorlu araçların satılmayacağını açıkça belirtti.
Bu hükümetlerin elektrikli araçları güçlü bir şekilde desteklediği anlamına geliyor. Elektrikli araçlara destek burada çok güçlü. Şarj istasyonları hızla inşa ediliyor ve yeşil enerjiye odaklanılıyor. Ancak Avrupa'daki gerçek şu ki her müşteri elektrikli araç almaya hazır değil. Hibrit otomobiller orada orta yol düşük emisyon, yüksek kilometre performansı ve şarj derdi olmadan sürüş keyfi sunuyor. Bu Toyota gibi markaların Avrupa'da hibrit teknolojisini geçiş çözümü olarak sunması için harika bir fırsat. Şimdi Asya'dan bahsedelim. Burada ise durum tamamen farklı. Elektrikli araçlar Çin, Japonya ve Hindistan gibi ülkelerde teşvik ediliyor. Ancak en büyük engel şarj altyapısının eksikliği. BYD ve Tesla Çin'de elektrikli araçları destekliyor ancak hibrit satışları orada da oldukça güçlü. Hindistan'daki durum daha da belirgin. Burada elektrikli araçlar hakkında çok fazla söylenti var ancak satış ve şarj istasyonu sayısı hala çok düşük. Buradaki insanlar hibriti daha çok seviyor çünkü hem daha hafif hem de şarj derdi yok. Toyota'nın hibrit motorunun Asya pazarında hızla popüler hale gelmesinin sebebi de bu. Peki hükümet politikası hibrit konusunda ne düşünüyor? Gerçek şu ki hükümetler çoğunlukla elektrikli araçlara odaklanıyor çünkü elektrikli araçlar geleceğe dost ve temiz bir enerji çözümü olarak sunuluyor. Sübvansiyonlar, vergi avantajları ve programlar çoğunlukla elektrikli araçlara yöneliktir. Ancak hibriti tamamen göz ardı etmek kolay değildir. Çünkü müşteriler için pratik ve acil bir çözümdür. Birçok ülkede özellikle elektrikli araç şarj ağının henüz tam olarak gelişmediği yerlerde hükümetler de hibriti desteklemektedir. Şimdi müşteri tercihlerinden bahsedelim. Sonuçta araba satın alma kararı müşterilerindir ve kendileri için kolay, uygun fiyatlı ve güvenilir olanı seçerler. İnsanlar elektrikli araçları geleceğin aracı olarak görüyor ancak günümüzün gerçeği şu ki müşteriler hibrit araçlara daha fazla ilgi duyuyor. Hibrit bir otomobilde hem aküden tasarruf hem de benzinden güvenilirlik avantajlarından yararlanabileceklerine inanıyorlar. Bu esneklik onları hibrite doğru itiyor. Toyota'nın yeni hibrit motoru küresel pazarda büyük bir etki yaratabilir. Amerika'da elektrikli araçların sorunlarına bir alternatif olacak, Avrupa'da elektrikli araçlar için bir geçiş yolu olacak ve Asya'da müşteriler için güvenilir bir yol arkadaşı olacak. Hükümetler elektrikli araçlara daha fazla odaklanıyor olabilir ancak müşterilere göre hibrit hala güçlü bir seçenek. İşte bu yüzden Toyota'nın hibrit motoru önümüzdeki yıllarda dünya çapında elektrikli araç sektörüne doğrudan meydan okuyacak. Sıradan bir müşteriyseniz ve yeni bir araba almayı düşünüyorsanız aklınıza gelen ilk soru şudur: Elektrikli araç mı yoksa hibrit mi almalıyım? Toyota'nın yeni 2025-45 hibrit motoru bu sorunun cevabını getirdi. Öncelikle müşterilere sağladığı avantajlardan bahsedelim. Hibrit bir aracın en büyük artısı menzil kaygısının olmamasıdır. Bir elektrikli araç satın almadan önce herkes aküsü biterse nerede şarj edeceğini düşünür. Yolda bir şarj istasyonu bulamazsanız araç yolun ortasında kalır.
Hibrit bu endişeyi ortadan kaldırır çünkü akü bittiğinde benzinli motor her zaman yardıma hazırdır. Bu aracın nerede duracağı konusunda endişelenmenize gerek kalmayacağı anlamına gelir. İkinci avantaj, benzinli ve elektrikli olması daha iyi yakıt tüketimi sağlar. Araç akü modunda çalışırken benzin tasarrufu sağlanır ve akü zayıfladığında benzinli motor devreye girer. Bu kombinasyon aracın yakıt verimliliğini arttırıyor. Bir elektrikli aracın 400-500 kilometre yol kat ettiğini varsayalım ancak hibrit bir araç hem batarya hem de benzin kullanarak daha uzun bir mesafeyi kolayca kat edebilir. Ve en önemlisi, aracı tekrar tekrar şarj etme zorunluluğunun olmaması. Üçüncü avantaj ise fiyat. Elektrikli araçlar hala pahalı. Müşteriler bataryaları ve teknolojileri nedeniyle daha fazla harcama yapmak zorunda kalıyor. Öte yandan hibrit otomobiller elektrikli araçlardan daha ekonomiktir ve bakım maliyetleri de daha düşüktür. Bu nedenle hibrit orta sınıf için daha pratik bir tercihtir. Şimdi çevre ve temiz enerjiye gelelim. Elektrikli araçlar çalışırken kirlilik yaymadıkları için her zaman en çevreci ve en temiz seçenek olarak anılırlar. Ancak elektrikli araçlar için pil üretmek lityum ve kobalt gibi birçok nadir mineral gerektirir ve bunların çıkarılması büyük bir çevresel etkiye sahiptir. Hibrit otomobiller de benzin kullanır ancak pilleri elektrikli araçlardan daha küçük ve daha hafiftir, bu nedenle madencilik etkisi daha azdır. Hibrit otomobiller elektrikli araçlar kadar temiz olmasa da benzinli dizel araçlardan çok daha iyidir. Hibritler düşük karbon ayak izine sahiptir ve uzun vadede yeşil teknolojinin bir parçası haline gelebilirler. Şimdi asıl soru, geleceğin sorusu geliyor. Hibrit sadece bir geçiş mi yoksa uzun vadede bir at mı? Birçok uzman hibritin benzinliden elektriğe geçişi kolaylaştıracak bir köprü olduğuna inanıyor. 15-20 yıl sonra elektrikli araçların her yere hakim olması ve hibritlere ihtiyaç duyulmaması mümkün. Ancak o zamana kadar hibrit, özellikle şarj ağının hala çok gerisinde olduğu ülkelerde milyonlarca müşteri için en kolay seçenek olmaya devam edecek. Şimdi Toyota'dan bahsedelim. Toyota gerçekten elektrikli araç yarışını altüst edecek mi? Cevap evet, çünkü Toyota müşterilerine en fazla konfor ve güveni sağlayanı seçti. Tesla ve BYD elektrikli araç hayalleri kuruyor ancak Toyota gerçeği yerinde gördü. Elektrikli araçlar bu kadar kısa sürede başarılı olamazsa hibrit teknoloji piyasada büyük ses getirecek. Peki elektrikli araç şirketleri buna da bir çözüm bulacak mı? Elbette hibrit gibi bir teknolojiyi de kullanmaya veya bataryalarını o kadar gelişmiş hale getirmeye çalışacaklar ki şarj ve menzil sorunu ortadan kalkacak. Ancak şimdilik Toyota'nın yeni hibrit motoru elektrikli araç müşterilerini bugün en çok rahatsız eden bu zorlukların doğrudan üstesinden geliyor. Şimdi asıl soru size. Toyota'nın bu yeni hibrit motorunun elektrikli araçları gerçekten alt edebileceğini düşünüyor musunuz? Önümüzdeki yıllarda Tesla ve BYD gibi büyük şirketlere doğrudan bir meydan okuma oluşturacak mı? Yoksa elektrikli araçlar da buna bir çözüm bulacak mı? Lütfen yorumlarınızda fikrinizi paylaşın çünkü düşünceleriniz bu tartışmayı daha da ilginç hale getirecek. Ve evet, bu kadar güçlü güncellemeleri ilk siz görmek istiyorsanız kanala abone olun çünkü bundan sonra neler olacağı sizi şaşırtacak.